Merhabalar herkese. Bugün yine bir Jean Adrienne Arınma Sistemi Şifa Seansı ile birlikte bir araya geleceğiz, buluşacağız. Normalde bu seansı ben yaklaşık üç dört gün önce yapmayı planlıyordum. Yeni ay enerjisiyle yapmayı planlıyordum ama her niyet ettiğimde bir şey çıktı. Demek ki o arınması gerekenlerin arındırılması gereken zaman henüz gelmemiş dedik. Öteledik, şu ana kadar da bekledik. Bugün yapacağız. Yine yeni ay enerjisiyle yapacağız. Çünkü biliyorsunuz evrende herhangi bir zaman kavramı yok. Hangi zaman zarfında bu videoya denk gelirsiniz, yapmanız sizin için şifa olacaktır. Ki zaten sizin de arınması gereken zamanınız gelmediyse eğer bu video önünüze çıkmayacak ya da bu videoyu tamamlayamayacaksınız. Seans esnasında uyuyakalacaksınız. Telefon gelecek, kapı çalacak, bir şey olacak ve seansınız kesilecek. Ama eğer bu videoyu sonuna kadar izleyebilir ve arınmayı gerçekleştirebilirsiniz, evet, sizin için zaman gelmiş demektir. Ee, üç Eylül yeni ayının enerjisiyle bu terapiyi, bu seansı yapacağız. Bu seansın gündemi, bu yeni ayın gündemi hayatımızda karşımıza çıkan engeller, hayatın bizim karşımıza çıkardığı engeller, bizim kendi kendimize yarattığımız engeller olacak. Bu engellerin kaynağına gideceğiz, bunları şifalandıracağız. Hayatınızda şu an yaşadığınız ve önünde engel bulunan şey her neyse, aşk hayatınız olabilir, iş hayatınız olabilir, para olabilir, aile ilişkileriniz, arkadaşlık ilişkileriniz, her nerede engellendiğinizi hissediyorsanız bu engellemenin sebebini bulacağız. Bunları anda çözündüreceğiz, dönüştüreceğiz, iyileştireceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Derin bir nefes alıp verelim. Evet, dört saniye nefes alıyoruz. Çekin nefesi. bir, iki, üç, dört. Tutun nefesi yedi saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ağızdan nefesi verin yedi saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir kez daha derin nefes alıyoruz. dört saniye. bir, iki, üç, dört. Tutuyoruz nefesi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi yine veriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Nefesi verdikten sonra şimdi tek bir derin nefes daha çekin, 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 çekin. Tutun ve şimdi şeklinde bir kez daha nefesinizi verin ve normal nefes alışverişinize devam edebilirsiniz. İlahi hattımıza odaklanıyoruz. Artık üçüncü seansımız, alıştınız siz de. İlahi hattımız tepe çakramızdan, başımızın tepesinden kuyruk sokumumuza kadar olan omuriliğin ön yüzünde sabitlenmiş olan bir hattır, ışıktan bir hattır. Bunu yine dediğim gibi floresan bir lambaymış gibi düşünebilirsiniz. Aldığınız her derin nefeste o lamba birazcık daha parlayacak ve siz biraz daha ilahi hattınıza odaklanacaksınız. Gözleri kapatalım, birkaç nefes alalım, verelim. İlahi hattımıza odaklanalım. Yaradan'a teslim olmaya niyet edelim. Görülmesi gerekeni görmeye niyet edelim. Gözlerimiz kapalı, duamızla başlıyoruz.
Allah'ım kendimi şu anda ve daha sonrasında bu çalışmaya katılacak olan herkesi, bugüne kadar üzerinde çalıştığım herkesi sana havale ediyorum. Ve bizim yükselişe giden yolumuzu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum. Hayatın bize karşı ortaya koyduğu engeller, bizim kendimize koyduğumuz engeller ya da hayatımızın bir yerinde şu anda yaşamış olduğumuz durumların karşısında duran tüm engellerin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum ki bunları yaratılmış oldukları yerde, zaman içerisinde, geriye ve ileriye doğru, tüm realitelerde, zaman ve uzay sürekliliklerinde, kendi ruhumuzun en yüksek iyiliği için, var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim değil senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. Evet, duamızla başlıyoruz şimdi. Bakalım bu engellerimiz her neyse hepsini arındıracağız. Önce bir bakalım teslimiyet var mı? Evet. Seans yapma iznimiz var mı? Evet. Üç tık yapalım, seans yapma iznimiz varmış. İlk kez bu seansa katılanlar varsa aranızda biliyorsunuz ben dosyaları buluyorum. Maddeleri bulduğumda sizlere üç tık diyorum. Her üç tık dediğimde herhangi bir elinizin herhangi bir parmağıyla iki kaşınızın ortasındaki üçüncü göz bölgemize üç kez tık yapıyoruz. Bu ne demekti? İç benliğimize, yüksek benliğimize seni duyuyorum. Bunu da dönüştürmeye, arındırmaya niyet ediyorum. Sen de bana cevap vermeye devam et diyorduk. Hadi bakalım. Başlıyoruz şimdi yavaşça. İşlem dosyalarıyla başlıyoruz. Evet, işlem dosyalarıyla başlıyoruz şimdi. Önce maddeleri bulacağız. Birazdan en son aşamaya gelmeye yakında kaynağı bulacağız. Bu engellerin kaynağında ne var onu bulacağız ama öncesinde bu kaynak bizim hayatımızı başka neleri bloke etmiş, başka neleri yaşamamıza sebep olmuş. Onunla başlıyoruz. İlk dosyamız inanç dosyasıyla başlıyoruz. Evet. İnanç dosyasıyla başlıyoruz. Geçmişi bırakamam inancımız varmış. Üç tık. Bana çok kızgınlar inancımız varmış. Ben Tanrı'dan ayrıyım inancımız varmış. Ben başkalarının iyiliğinden ve bakımından sorumluyum inancımız varmış. Ki bu da bizim zaten yükselişe giden yolda engellerimizden biri olması çok muhtemel bir madde. Üç tık yapıyoruz. Eğer daha güzel olursam beni sevecekler inancımız varmış. Üç tık. Kadınlar erkeklere boyun eğer ve hizmet eder inancımız varmış. Üç tık. İnanç dosyalarımız bu kadar.
Beden dosyası, beden dosyasıyla devam edeceğiz. Beden dosyasıyla devam edeceğiz. Ee, bunu maddeleri buldukça açıklayacağım size. Beden devası, yani bizim bedenimiz, vücudumuzun taşıyıcı kabı beden devası. Ee, şöyle izah edeyim. Bedenimizin ruhu diyebiliriz buna. Çok boyutlu bir varlık olduğunu unutmuş. Üç tık. Başka beden dosyamız yok. Yadsıma dosyasıyla devam edeceğiz. Yadsıma dosyaları bizim yok saydığımız, alıp kabul edemediğimiz şeyleri gösterir. Bir duygunun yadsınması. Üç tık. Bir duygunuzu yok sayıyormuşuz. Kendinin veya diğerlerinin otorite gücünün yadsınması. Kendinin veya diğerlerinin. Evet, kendinizin otorite gücünü yok sayıyormuşsunuz. Üç tık. Yine bir duygunun yadsınması çıktı. O duygu her neyse çok yoğun bir inanç olsa gerek. Üç tık. Güvenin yadsınması. Güveni yok sayıyormuşuz. Üç tık. Yadsıma dosyamız bu kadar. Bahaneler dosyasına geçtik şimdi. Bahaneler dosyası da bizim uygunsuz davranışlarımızı kendi içimizde haklı çıkarmak için yaptığımız davranış kalıpları, savunmacılıklarımız. Kimse beni ciddiye almıyor. Üç tık. Ben bunalmış, ezilmiş durumdayım. Üç tık. Kimse bana yardım etmeyecek. Bahane dosyalarımız bu kadar. Bu arada şimdi bu bulduğumuz maddeleri buluyoruz da ne oluyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Yüksek benliğimiz bunu anda çözümlüyor, anda dönüştürüyor. Biz zaten başlarken bu niyetle başlıyoruz. Burada bulduğumuz her şeyi içimizde, iç benliğimizde, yüksek benliğimizde çözümlüyoruz ve şifalandırıyoruz. Şimdi reddetme dosyasına geçeceğiz. Reddetme dosyasında bir işlem olacak. Bakalım neyi reddetmişiz? Savaşçı kimliğimizi reddetmişiz. Üç tık. Şimdi kapatın gözlerinizi. Vücudumuzun aura alanımızın dışında bulunduğumuz yerde etrafımızda bu reddettiğimiz savaşçı kimliğimizi temsil eden bir sembol, bir şekil, rakam, harf ya da obje görebilirsiniz. Bu objeyi görün bir yerlerde, bulunduğunuz odanın bir yerlerinde. Ne gördüğünüzün hiçbir önemi yok. Herhangi bir şekil olabilir, cisim olabilir. Bulun objeyi. Şimdi o objeyi ya da şekli her neyse alın ve vücudunuzla bütünleştirin şimdi. Onun vücudunuza girdiğini ve vücudunuzla bütünleştiğini hayal edin.
Ve kendinizle bir, bir araya getirmiş olun. Ve deyin ki, reddettiğim savaşçı kimliğimi yeniden kendimle bütünleştirmeye niyet ediyorum. Bunu tamamladığınızda üç tık yapabilirsiniz. Eğer tamamlamadıysanız burada videoyu durdurun. Kaldığınız yerden devam edin sonrasında. İşlem bittiğinde. Şimdi tabu dosyasıyla devam edeceğiz. Tabularda e, bizim yine kendimize koyduğumuz yasaklar ama burada aile, toplum, devlet, dünya, toplum normları, bunlarla daha geniş perspektifte koyduğumuz yasaklar bunlar. Nelermiş hemen bakalım. Kendinden emin olmak kabul edilemez. Üç tık. Başka tabu dosyamız yok. Yanlış dosyasıyla devam ediyoruz. Yanlış dosyası bizim yaptığımız ve yaparken hem kendimizi hem başkalarını negatif hale getirdiğimiz şeyler. Yani aslında yanlış yaptığımız şeyler diyebiliriz. Besleme, beslenmeyi kabul etmeyi veya vermeyi reddederek. Beslenmeyi kabul etmiyoruz. Hayır. Evet, vermeyi reddederek yanlış yapıyormuşuz. Üç tık. Başka yanlış dosyamız yok. Kaynağa gidiyoruz şimdi, bakalım. Hayatın bu bizim karşımıza çıkardığı engellerin sebebi neymiş? Hadi bakalım bu kaynağa. Hmm, yeryüzü meleği. Evet, seçilmiş ruhlar olduğumuzu söylüyor. Şu anda bu seansa katılan herkesin seçilmiş bir ruh olduğundan bahsediyor. Diyor ki ek açıklamalardan. Bu satır danışanın, yani bizim dünya düzleminde yükseliş sürecini destekleme misyonuyla buraya gelen göksel bir görevli olduğunu ama misyonunu hatırlamadığını bildirir. Yani biz belli bir sebeple, belli bir niyetle buraya gelmişiz, bu dünyaya gelmişiz. Ama görevimizi, yapmamız gereken şeyi unuttuğumuz için evren tarafından engelleniyoruz gibi düşünebiliriz bunu. Şimdi olgulara geçeceğiz. Üç tık yapalım bu arada kaynak için. Peki bu durum bize ne yaşatmış? Bu yeryüzü meleği olmamız ve görevimizi unutmuş olmak bize neler yaşatmış? Bunlara bakacağız. Küçük çocukluk yaşlarında taciz yaşanmış. Buradaki tacizi fiziksel bir taciz olarak düşünmeyin sadece. Alanımızın ihlal edilmesi, elimizde olan bir şeyin annemiz ya da babamız tarafından alınıp başka birine verilmesi ya da <clears throat> annemizin, babamızın ya da çevremizdeki herhangi bir otorite gücünün bir şeyde bizim alanımızı ihlal etmesi de bir tacizdir. Yani illa fiziksel taciz olarak düşünmeyelim. Üç tık.
Kandırma. Diğerlerinin kişinin kim olduğunu, ne olduğunu, gerçekte ne yaptığını bilmemesi durumunu yaşatmışız. Üç tık. Devam ediyoruz olgularla. Başka olgu var mı? Evet. Hangi çeyrek bir, hangi satır bir, iki, üç. Doğumda ölüm. Anne mi çocuk mu olduğunu bulun. Anne mi? Çocuk mu? Evet. Evet, bir ölü doğum olayı var. Yani çocuk doğumda ölmüş olma durumu. Buna, bunu siz yaşamış olabilirsiniz. Etrafınızda birinin bunu yaşadığına şahit olmuş olabilirsiniz. Ya da bunu yaşayan herhangi biri sizi çok etkilemiş olabilir. Üç tık. Olgularımız bu kadar. Ruh tepkisine gidiyoruz. Ruh tepkisi. Bu yaşananlara ruhumuz ne tepki vermiş buna bakacağız. Olgu içsel olumlu niyetleri bir şekilde lanetledi. Hmm, olumlu niyetlerimiz lanetlenmiş. Üç tık. Hadi bakalım geçelim şimdi arınmalara. Artık bulduk, ettik, eyledik. Şimdi şifalanma zamanı. Bedenimizde yerleşik olan bir inanç varmış. Bu inancı bulacağız ve bu inancı bir halatı çekermiş gibi kendi vücudumuzdan çekip alacağız. Önce inancımızı bulalım. Ben Tanrı'dan ayrıyım inancımız varmış. Üç tık. Şimdi kapatalım gözlerimizi. Vücudunuzda bir yerde bir halat imgeleyin. Önce beni tekrar edin. Yüce Yaradanım, bedenimde yerleşik durumda olan inancı çekip çıkarmaya niyet ediyorum deyin. Ve gözünüzün önünde vücudunuzda bir halatı içinizden çekip çıkartırmış gibi çekip çıkardığınızı hayal edin. Bittiğinde üç tık yapabilirsiniz. Eğer bitmediyse yine videoyu durdurup bittiğinde tekrar başlatabilirsiniz. Evet, yine gözlerimizi kapatıyoruz şimdi. Beni tekrar edin. Tanrısal hakkım olan bolluğu almaya, ona güvenmeye ve onu kendimle bütünleştirmeye izin veriyorum. Hadi bir kez daha tekrarlayalım. Tanrısal hakkım olan bolluğu almaya, ona güvenmeye ve onu kendimle bütünleştirmeye izin veriyorum. Üç tık. Evet, arınmalarımız bu kadar. Hadi bakalım soralım. Çözülüm oldu mu? Evet. İşlem süresi var mı? Evet. Gün mü? Evet. Kaç gün? Bir. Yedi gün. Bu şu demek, bu yaptığımız arınma ve dönüşümleri vücudunuz, bedeniniz, ruhunuz yedi gün içinde absorbe edecek. Yani buna yedi gün içinde uyumlanacaksınız demek. Devam seansı var mı? Hayır.
Devam seansımız yok. Ev ödevimiz var mı? Hayır, yok. Kutsamalarla devam edelim. Evet, şimdi kutsamalara geçiyoruz. Artık sona geldik. Kutsamalar biz bu seansı yaptığımız için bize yüklenen yeni versiyonlardır. Bunu bir sürüm güncellemesi olarak düşünebilirsiniz. Hediyeler, ilahi hediyelerimiz, tanrısal hediyelerimiz bunlar. Bakalım hediyelerimiz nelermiş. Ruhsal uyanıştan gelen şifalanma. Üç tık. Şans, Tanrı'nın bolluğunun akışına açılma. Üç tık. Korkusuzluk, içsel gerçeğini açıkça ifade edebilme cesareti. Üç tık. Evet, kutsamalarımız da bu kadardı. Şimdi kapanışa gidiyoruz. Teşekkürlerimizi edeceğiz. Şükürlerimizi yapacağız. Hadi bakalım kapatalım gözlerimizi. Taç çakramızı, tepe çakramızı açıyoruz ve başımızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepemizden içimize akan Allah'ın sevgisini hissedin. Onun içimize akmasına, ilahi hattımızı, beden devamızın ilahi hattını ve tüm çakralarımızı doldurmasına, böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin verin. Onun her hücremizin içine akmasına ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçimizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerimizi de doldurmasına izin verin. Ve şimdi Allah'a, meleklere, öğretmenlere ve rehberlere teşekkürlerimizi sunalım. Yüksek benliğimize, bedenimize ve onun yüksek benliğine, takımımıza ve beden devamızın takımına teşekkürlerimizi sunalım. Derin bir nefes alalım. Ve teşekkürle kalbimizden nefesimizi verelim. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, tüm referans noktalarımızın ve ızgaralarımızın güncellenmesini talep ediyorum. Ve varlığımızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin de dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve bizim gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyimiz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun, öyledir. Üç tık. Hadi bakalım, şifa olsun. Bir sonraki seansta görüşmek üzere.